Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kullanıcının girmiş olduğu sayının tek mi çift mi olduğunu bulduran programı yapacağız. Öncelikle kütüphanemizi oluşturuyoruz. Stdio.h dedik. Fonksiyonumuzu oluşturalım. Şimdi arkadaşlar fonksiyonumuzu oluşturduk. Kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğim. Yani bu sayının tek mi çift mi olduğunu, tam sayı olsun bu sayı. Int i diyelim. Sayı isteyelim. Printf sayı giriniz. Scanf ile sayıyı alacağız. %d virgül ampersand işareti i dedim. Şimdi arkadaşlar sayımızı aldık. Peki bu sayının tek mi çift mi olduğunu nasıl öğreniriz? Bir sayının mod ikisinden kalan, yani ikiye bölümünden kalan sayı kalan 0 ise bu sayı çifttir. O yüzden if i mod 2 eşit ise 0'a bu sayımız çifttir. Yani printf sayı çifttir. Değilse, yani mod 2'den kalanı 1 ise sayımız tektir. Çalıştıralım arkadaşlar. 15 girdim. Sayı tektir diyor. Bir çift sayı deneyelim. 8 dedim. Sayı çifttir.